Arkadaşlar ben Zenix. Bugün sizinle beraber hırsızlık yapmaya devam ediyoruz. Şimdi hızlıca başlayalım. En son biz e, burada kalmıştık. Ben bir şey fark ettim. Şurada e, tools e, kasaları falan var. Birinci seviye, üçüncü seviye falan bunlar var. Bunlara ben bakıyorum. Elmasları da burada harcayabiliyorum. Ben bir tane bir levye görünümü alıyorum. Bakalım güzel bir mor şey çıktı. Hmm, levye işte. Neyse ben fazla bununla uğraşmayacağım. Hızlıca bir ev soymaya gidelim biz. <clears throat> Ben şu e, burayı nasıl açtığımızı hala anlamadım. Böyle çekiç vardı abi. Aa bak A T M'yi kırabiliyoruz. Kıralım hızlıca. Bakalım kaç para gelecek A T M'den. dört yüz fazla gelmedi. Böyle maymuncuklu açalım. Açtık. Şimdi direkt bunları çalalım. Bayağı zor çalınıyor. Bu yardımcılar da çalıyor bizim yerimize. Yani gördüğün efsane bir şey varmış. Orada televizyonu çalıyorlar. Aldık biz de saati. Yani hızlıca bakalım burada bir şey var mı? Değerli bir şey. Burada değerli bir şey yok diye bakıyorum. Burada neler var? Bunlar falan varmış. O zaten onu alıyor. Hepsini çektim çalışacağız ama bu kadarmış. Şimdi diğer eve girelim hızlıca. Ee, girdik sayılar ve girdik. Tamam bakalım. Efsane bir şey var mı diye diyecektim. Varmış direkt. Hızlıca çalalım bunları da. Bunları da yönlendirelim o zaman. Şöyle bakalım. Bunlar da nedense gitmiyor. Çalmıyorlar bir şey. Neyse ben hızlıca çalalım bunları da. Yani şöyle bayağı süremiz var zaten. İlk oyuna başladığımızda fazla süremiz yoktu. Bayağı sıkıntı oluyordu. on üç saniyemiz ne vardı? Şöyle bakıyorum burada efsane bir şey var mı? Güzel bir şey var mı diye. Burada çok güzel bir şey yok. Bunu da alıp çıkacağım. Tamam. Tamam yeter bu kadar. Başka yerlere bakalım bir. Hemen şöyle böyle de girdik. Hemen direkt burada bir şey var. Bu için yerimiz... Aa! Lan tüh be var ya. Neyse yerimiz yokmuş. Direkt bir satmaya gidelim. Bu arada on seviye olmuşuz.
Bunu satınca bir elli bin paramız falan olabilir. Satalım bakalım. Şöyle evet elli dört K geldi. Bir de görevlerimizi yapalım. Şöyle aldım. Mağazaya bakıyorum. Yükseltmelerden bunu biraz alacağım. Sonra buna bir yirmi seviye yapalım. Şöyle biraz daha arttıralım bunları. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi planlar bölgesi. Aa, bak bölge iki, evet evet anladım şimdi. Evet şimdi bak oturdu raylar yerine. Şimdi galiba orayı açacağız. Büyük ihtimal öyle biliyorum. Çekicimizi alalım elimize. Hmm. Ha bak ikinci bölge planını açtık ve bahis mağazası planı, hani e, on iki K'lık şey vardı ya. O galiba. Hemen bir tane eve girelim. Bundan bir yapalım hızlıca. Evi soyarsa zaten direkt e, oraya onu alabileceğiz. Biri kafana takıldım. O efsanevi çok güzel. Şöyle bakıyorum. Evet, bir tane daha efsanevi var. Şöyle hızlıca aldım. Ben diğerine bakıyorum. Burada fazla yok gibi. Hızlı buradan çıkalım. Kapana takıldık. Neyse hızlıca gidelim bakalım. Onu alalım. Ve yeni yerimizi soyalım. Şu an çok heyecanlıyım. Bir gidelim. Gittik şimdi alalım bir. Nerede o planlar? Evet burada. Şimdi çok güzel aldık. Gidiyoruz. Bu, bu oyunda hedefimiz araba almak olsun. Çünkü araba alınca daha iyi işler, raylar yerine oturuyor. Ha, kilidi kırıyoruz. Tamam çok güzel. Şöyle. Ve yaptık. Oba. Dayı bura ne? Çok makineleri falan var. Ne ayak? Kırdık böyle. Ee, Allah Allah. Ha, bunları kıracakmışız. Neyse kıralım. Şöyle hemen. Böyle galiba lazerler var. Bizi öldürüyor ya da polisi çağırıyor. Çok fazla bilmiyorum. Ama yani bu yer gereksiz bence ya. Hani bilmem ki aga. Çok fazla vermiyor. Az önce maymun bu ne lan? Maymuncuk. Hemen hızlıca yapalım ve Aga, aba polis tüm mallarımızı çalmış. Bu polis burada ne yapıyor amına? İbni polisi.
Şöyle ee, bir daha gireceğim ben. Hazını tam alamadan. Oradaki kasayı açacağım ben aga. Ne? Oba. Şimdi daha yeni girdik ya. Neyse o sırada ev soyalım biz. Hemen girdik hızlıca. Bakıyorum efsanevi bir şey varsa alacağım. Aha efsanevi şeyler var burada. Alalım hızlıca. Şöyle bizim yardımcılar da lootluyor. Hemen. Mayınların yeri de değişmiyor vallahi, ezberledim ya. Bu nadirleri de alalım. Çok fazla fark etmiyormuş. Neyse bu kadar yeterli. Şimdi bir daha bir bakalım. Başka birisi girecek olamaz. Bakalım galiba evet. Hemen kilidi kıralım. Şöyle girdik. Şöyle hızlıca buradan da girelim. Maymuncukla açalım. Açamadık ya. Nasıl açıyoruz bunu? Allah Allah. Galiba kesin ben anladım aga. Aha evet evet evet. O yerleri tutturmak lazımmış. Açtık burayı da kıralım. Böyle hızlıca son. Çok az saniyemiz kaldı. Şöyle hemen kıralım. Kır kır kır. Hızlıca. Aa bu. Ha, tam polis yakaladı çok. Yani yakaladı falan sandım. Yani şu herif girmesin var ya. Hı, ben de gireyim. Hemen çalalım bunları da. Bakalım. Evet, televizyon varmış. Hemen cep diyelim. Değerli bir şey var mı diye bakıyorum. Hemen şöyle bakıyoruz biz de. Çok fazla değerli bir şey yokmuş. Buradan çıkalım be. Şuraya girelim. Ödülleri varmış bu arada. Hemen ödüllerimizi de alalım. Bakayım. Buraya da girelim be hızlıca. Girdik. Hemen nadirleri falan cepleyelim. Bakıyorum burada efsanevi bir şey yok. Ha, epik varmış şurada hızlıca. Alalım. Yanında da efsanevi var. Çok iyi. Hızlıca cepleyelim.
<clears throat> Bayağı geliştik bölümde. Etkinlik falan gelirse e, çok iyi paralar kazanabiliriz. Bak bu sefer burada e, kapan yokmuş bak. Değişik. üç bin dolarlık bir tane saat var. Aldık bunu da. Daha fazla der bir şey yok. Çıkalım hemen hızlıca. Buraya girelim. Girelim hemen hızlıca bir üç saniye bekleyelim. Ve girdik buraya da. Hızlıca halledelim bunu. Çok iyi. Ve bir tane epic'le falan karşılaştık diyeceğim. Oba, fena istedi bu arada. Yani karşılayamadık. Şöyle bakıyorum. Nadirleri alalım. Fazla kapasite kalmadı zaten. Şöyle hızlıca nadirleri cepleyelim. Bence artık yeter. Evet, zaten hemen doldu. Diyelim bakalım bir altmış bin falan olur galiba diye düşünüyorum. Hızlıca bir gidelim oraya. Satalım ki daha iyi şeyler alalım. Sattım. Ee, elli iki K oldu. Ya bir tane sırt çantası alacağım. Şöyle. Event başlıyormuş. Ben event'e girmeyeceğim. Zaten on beş K para veriyor. Geriye gidelim ve planlar bölümüne. Yok ya, fazla istiyor. Yükseltmeleri ben bir ben cepleme hızını arttırıyorum. on beş seviye cepleme hızı. Hızlıca bir tane daha ev soyalım. Ben bu herifleri soyarsam kaç geliyor bana? Fazla gelmiyormuş. Soymaya değmez. Hızlıca şuraya ben bir daha bir gireceğim. Hızlıca girelim. Şöyle girdik. Hemen şöyle maymuncukla, ah, galiba evet. Nadir geldi. Galiba değiş. Yok, bir tane daha gelmiş. Şöyle hızlıca kıralım slot makinelerini. Kırdık. Şöyle hemen A T M'yi de kıralım. Çok iyi. Tamam, dinamit yerleştirebiliyor muyum ben ya? Yok. Başka yerlere yerleştirebiliyormuşum. Ne işe yarıyor? Neyse, çok fazla kurcalamayacağım zaten. Hemen süre bitiyor. Çıkalım. üç buçuk K kazandık. Bir tane eve girelim. Ve girdik. Hızlıca cepleyelim burayı da. Oha, adam havada cepliyor amına koyayım.
Şöyle bakıyorum, nadir bir gözlük varmış. Arkadaşlar ne oynayacağımı yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ve ekiple de video gelecek. Diğer videolarda arkadaşlarımla video çekeceğim, yani çok kişi oynayacağız. Bunu da belirteyim. <clears throat> Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Devam isterseniz devamını çekerim. Ve ekiple de istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hoşça kalın.